22 Şubat itibariyle bu geçici listeleri alıp 23 Şubat saat 8 itibariyle askıya çıkarıyor ve ayın 24'üne kadar, ertesi güne kadar da itirazların gelmesini bekliyor. Bu itirazlarda da ikili bir ayrıma gitmek gerekiyor. Bir, adayın yeterliliğiyle ilgili bir sorun varsa seçilse bile seçildikten sonra bu kişinin seçildiği görevden alınması veya bu görevinin düşmesi mümkün. Bunu geçmişte bir takım belediye başkanları yaşamıştı, belediye meclis üyeleri de yaşamıştı. Bir başka itiraz da adaylık çakışması meselesi dediğimiz, eğer bir aday olan kişi daha önceden bir başka partiden aday olmuşsa ve ilan edildikten sonra bu partiden ayrılmışsa bir başka partiden aday olamıyor. Bununla ilgili biz yakın süreçte bazı tartışmaları hep birlikte göreceğiz. Ama genel kural şu, seçimle ilgili aslında adaylarla ilgili en net hukuki tartışmanın yaşanacağı süreç 20 Şubat itibariyle başlıyor.